Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog ile karşınızdayım. Ee, güzel bir vlog olacak umarım. Videonun başlığından görmüşsünüzdür. İyi seyirler. Şu an saat altı sabahın körü lan. Daha gün aymadı. Şimdi Maraş'ta öyle bir soğuk var ki dağda. En son Konya'da almıştım onu. Ama Meram'da. Bakalım göreceğiz. Sokağa çıkma yasağından dolayı dışarıda kimse yok.
Adamlar nerede? Hani yoklar amına koyayım.
Ne bileyim. Gelirler şimdi. Şimdi Kırıkhan'dayız. Ve otobüsü bekliyoruz. Bu taraftan geçecek. Şimdi Maraş'a vardık. Ee, dağa doğru çıkacağız. Dağdan sonra bir kartopu savaşı yapacağız arkadaşlarla. Biraz hayvanca olacak. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Kar bembeyaz tesislere geldik şu an.
Eğitim tesisi kalmamış diyor.
Tesis kara gömülmüş. Daha doğrusu da yok, belki gelmedi. Gelmedik daha gelmedik.
Teleferik yukarıda.
Hmm. Baksana kayak yapmışlar, izleri var. Yukarıda. Şimdi geldik. Birazdan teleferiğe çıkacağız yani umarım. Şu an net bir şey yok ortada ya. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Saat üçe kadar vaktimiz var. Hadi bakalım. Baksın ya. Teleferikte bayağı bir şey var. Kalabalık yokuş.
Şimdi kayak merkezinde abi teleferik sırasına bakar mısın? Şuradan başlıyor şöyle gidiyor ya. Yemin ederim çekilmez. Zaten en tepesi şurası. Daha fazla da çıkmıyor. Yani çıktığını da sanmıyorum. Ee, bizimkilerden ayrı düştüm ben. Burada da oteller var yani günlük pansiyonlar falan. Tatil için. Yani idare eder. Şimdi kayak takımımızı aldık. Bakalım hayatımda ilk kez kayacağım da yapabilecek miyim bilmiyorum. Şu an sıfır bilgiyle aldık da. Abi bunun şeyleri vardı. Çubukları vardı. İsmini bilmiyorum ne. Onu vermiyorlarmış. İşte kaymayı bilmediğimiz için. Bir de bunların özel ayakkabıları varmış, bilmiyordum. Neyse bakacağız. Şuradan kaymayı düşünüyorum. İlk deneyim bakayım nasıl olacak. Lan oğlum kaymıyor ya. O
Önceden vlog mu vardı?
vardı. Ha. Elimin anası ağladı. Vay ben bunları vermeye gidiyorum ya.
Git ver artık ya, bu ne ya?
Kayamıyorum ki.
Ne var Ahmet abi bu tarafa?
Şimdi tüm masraflara bakacak olursak yani bir kayak takımını kırk liraya alıyorsunuz. Ama kaymayı bilmiyorsanız hiçbir şekilde değmez. Onu söyleyeyim. Adamların dediği şu. Ya bu kayakların bildiğiniz gibi şurada çubuklar var, ismini bilmiyorum. Onu vermiyorlar. Çünkü kaymayı bilmiyormuşuz diye. Kaymayı düşerek öğrenecekmişiz. Biz de düştük birkaç defa. Dünyamız kaydı. Sonra vazgeçtik. İade ettim. Yani zevki mevki yok. En iyisi kıza kalın en iyisi.
Tut adamı.
Abi teleferik çalışıyor bak.
Bak bak nasıl kayıyor Buğra.
Adamlar nasıl kayıyor bak.
Buğra sen orada takla atarsın, kayamazsın. Ama burada nasıl takla atar?
Ben oradan ben oradan kaymaya kalksam beş altı takla atarım rahat. Ahmet abi oraya.
Oğlum görmüyor musun Buğra? Tamam burası iyi.
Burada kar kalınlığı hani bir tabela kadar, tabela bir buçuk metre kalınlığı var ya.
Burası iyi Buğra.
Oha. İçine gömülüyor mu?
Ben ondan bahsediyorum. İsimleri götürme bize.
Tamam.
Basmayı
Benim adımları takip edin siz. Uy. Gel Ahmet abi.
Oğlum aha orası iyi işte. Oho.
Orası baya şey. Orası baya şey. Ben diyorum ki şuraya.
Sandık mı hasta olur.
Kıyafet değiştirecek yer olsa yaparız. Yani günübirlik olması sıkıntı sadece. Günübirlik olmazsa şuradan bir ev kiralarız.
Tamam.
Şimdi Maraş'tayız. Şu an burası merkezmiş de. Pek fazla bilmiyorum. Ee, uzun çarşı. Neyse. Şurada tarihi Maraş Çarşısı var. Pek belli olmuyor da. Her neyse. Burası tarihi Maraş Çarşısı. Bundan önce zaten arkasında camiye geçtim. Ee, caminin sokağında da bayağı bir esnaf vardı. Bunun altı da ne kadar büyük bilmiyorum. Burada züccaciyeler var sadece. Bunun aşağısında restoranlar falan, yani her türlü şey var. Çarşının bir çıkışı burası zaten. Çarşı bayağı bir uzun. Az önce Google'dan baktım. Bundan sonra restoranlar var. Ha, bu çıkıştan sonra başka bir şey de yok. Kebap ünlüymüş. Tabii bizim Hatay'ınki kadar olamaz. Şimdi Mado'ya geldik. Buranın ünlü dondurmacısı. Ha, fiyatlar da büyük, güzel, kabarık maşallah. Evet arkadaşlar, molaya geldik. Bu arada e, yolda video çekmedim. Cidden çok yoruldum, uyudum zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.